Bosna Savaşı'nda ağır yara alan Balkanların en güzel şehirlerinden Saraybosna'da yaşamın nabzını tutacağız bu kez. İki dağ arasında kurulan şehir eşsiz doğası, zengin tarihi ve kültür mirasıyla yüzyıllardır olduğu gibi bugün de ziyaretçilerinin kalbini fethediyor. Ayşe Sonuşen'in izlenimleri ve kameraman İbrahim Köklü'nün görüntüleriyle Saraybosna'dayız.
Jedne strane, dok si ti na drugoj strani. Ostao ovaj stari kompas u grudi
Balkanların gözdesi Bosna Hersek ve ülkenin doğuyla batıyı sentezleyen başkenti Saraybosna. Kendine has renkleriyle Avrupa'nın ortasında tam bir Osmanlı kenti.
u ljudi.
Avrupa'nın ortasında ama ne içinde ne de dışında. Biraz Avrupalı, biraz Balkan ve çokça Osmanlı. Hatta öyle ki bu şehrin sokaklarında gezerken kendinizi bir Anadolu kentinde hissetmeniz mümkün. Doğal güzellikleri, tarihi kültürel mirasıyla güzel insanların güzel şehri Saraybosna'dayız.
Nekada
Tek katlı dükkanları, sebili ve etrafını saran güvercinleriyle başçarşı Saraybosna'nın kalbi.
kroz vilajet pun hajduči,
Kent geleneksel lezzetleriyle de bir cazibe merkezi.
a sada me oči ljudske plaše više nego vučije.
Boşnak mutfağının vazgeçilmez bir lezzeti boşnak böreği. Burada sabah kahvaltısı, öğle ya da akşam yemeği fark etmeksizin her öğün sofrada kendine yer buluyor. Turistlerin menüye bakarken dikkat etmesi gereken husus da böreğin adının malzemeye göre değişiyor oluşu.
Cevapi Bosna'nın en popüler lezzetleri. Bir diğer vazgeçilmezse Osmanlı'dan miras Türk kahvesi. Tüm bu geleneksel Boşnak lezzetlerine Başçarşı'da rastlamak mümkün. Antep'in Bakırcılar Çarşısı, Sivas'ın gümüş kakmaları, Ankara'nın hanları ve İstanbul'un pasajlarından izler taşıyor Başçarşı sokakları.
Sto puta su
Osmanlı Devleti dört yüz on beş yıl süren Bosna Hersek hakimiyeti boyunca ülkeye sayısız mimari eser bıraktı. Aradan geçen zamana rağmen bugün özellikle Başçarşı'nın hemen her köşe başında halen Osmanlı dokusu yaşatılıyor ve yine Başçarşı'nın sokaklarından Osmanlı zamanında öğrenilen el sanatlarının tıkırtıları yükseliyor.
pomenuti.
Yarı Boşnakça, yarı Türkçe adlarla anılan birçok zanaatten biri de kazanculuk yani bakırcılık.
Okrenuti,
Je li ovaj, nemam nasljednika
elli yıldır bu işi yapıyorum. Benden önce dedelerim, babam ve amcalarım da aynı işi yapıyordu. Bu zanaat Bosna'ya Osmanlılarla geldi. Hala devam ettirilen ender zanaatlardan. Bakın, bütün sokak hala bakır ustalarıyla dolu. Bakır turistlerin çok ilgisini çekiyor. Geliyorlar, bizimle sohbet ediyor, fotoğraf çektiriyorlar.
već u, u, izumire.
slagati, šta im kasti
on altıncı yüzyılda Beylerbeyi olarak görev yapan Gazi Hüsrev Bey, Saraybosna'ya bugünkü görünümünü büyük ölçüde kazandırdı. Zira inşa ettirdiği imaret, hamam, medrese, kütüphane ve külliye gibi yapılarla kenti Türk İslam şehri haline getirdi.
spasti njine
Gazi Hüsrev Bey Camii, Saraybosna'daki en görkemli Osmanlı eseri. Kurşunlu Medresesi'ni ve Gazi Hüsrev Bey'in türbesini içine alan Mimar Sinan eseri külliye ve cami, savaşta büyük tahribata uğrasa da bugün dimdik ayakta.
tuđinu. Svetom smo se rasipali,
Bosna Hersek'in en büyük katedrali olan İsa'nın Kalbi Katedrali ise ülkedeki hoşgörünün bir simgesi.
nebo čini mi
İçinden nehir geçen her şehir gibi Saraybosna'da bulunan onlarca köprüde tarih boyunca pek çok önemli olaya şahitlik etti. Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan Avusturya Macaristan İmparatoru Franz Ferdinand'ın bir Sırp milliyetçisi tarafından vurulması Latin Köprüsü'nde gerçekleşti. Bugün tam o noktada yükselen eserse Gavrilo Princip Müzesi. Saraybosna, Sevdalinkaların yani hüzünlü aşk şarkılarının da ana vatanı. Sevda şarkıları anlamına gelen Sevdalinkalar aşk ve özlem içeriyor. Mazisi on altıncı yüzyıla uzanan Sevdalinkalar halen Bosnalıların duygularına tercüman oluyor. Başçarşı'daki Sevda Sanat Evi de Boşnak Sözlü Edebiyatının bu nadide eserlerinin ve ustalarının yaşatıldığı bir müze olarak hizmet veriyor.